Gençler, yeni konumuz polinomlar. Yalnız polinom olup olmama ile ilgili size hatırlatıcı bilgiler vermek zorundayım. dokuzuncu sınıftan eksiğiniz olabilir. bir bölü x eksi üzeri iki. Bunu yukarıya çıkartırsam x üzeri eksi iki ne olur? Artı iki olur x kare. X üzeri eksi beşi yukarıya çıkartırsam x üzeri beş olur. X kareyi yukarıya çıkartırsam x üzeri eksi iki olur. İşaret değiştirerek çıkar. bir bölü x küptü. Yukarıya çıkarsa ne olur? X üzeri eksi üç olur. X kare x küp yukarıya çıkarsa x üzeri eksi üç. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. iki ile eksi üçü toplarsam x üzeri eksi bir olur. X üzeri üçü yukarıya çıkartıyorum. X üzeri dört eksi üçten x üzeri bir olur. Bakın köklü sayılarda derece gözükmüyorsa burası nedir? ikidir. Köklü sayılar aslında bir üslü sayı gibidir. İçeridekini dışarıya bölüyorum. ikiyi ikiye böldüm. X üzeri ne diye çıkar? bir. Mutlak değer içindedir ama şimdilik bizi ilgilendirmiyor. Bakın x içinde ne var? beş var. Dışında sayı ne? on var. beşi kaça böleceğim? ona. Onu da sadeleştirsem x üzeri bir bölü iki eder. Buna geldim. X üzeri yediyi kime böleceğim? altıya. yedi bölü altı. Şuna geldim x. altıyı kime böleceğim? altı bölü üç. Oradan da x kare. Buna geldim x. beşi kime böleceğim? dörde. X üzeri beş bölü dört. Buna geldim altıyı kime böleceğim? beşe. X üzeri altı bölü beş. Bunlar bizim için niye önemli? Şunun için önemli gençlik. Burayı siliyorum. Benim px polinomun olması için x'in üzerindeki sayının ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Yani x'in üzerindeki sayı sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir, üç olabilir. Sonsuza kadar gider. Ama benim x'in üzerindeki sayı bir bölü iki olamaz. Eksi iki olamaz. Kök üç olamaz. X'in üzerindeki sayı. Yoksa x'in önünde bir bölü iki olur. X üzeri üç polinom olur. bir bölü dört olur. X'in üzerinde dört olur. Polinom olur. Kök üç x kare polinom olur. Ama x'in üzerinde kök üç olursa kök üç doğal sayı olmadığı için polinom olmaz. Bir tanesi bile boşsa her şey gider, polinom değil. Yani bizim aslında ilk öğrendiğimiz şey ne? X'in üzerindeki sayının ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. X'in üzerindeki sayı doğal sayıysa polinomdur. Ha, polinomlarda px, x üzeri doğal sayı olabilir. E, yanında düz sayılar da olabilir. üç olabilir, eksi kök iki olabilir. Onda bir sıkıntımız yok. Şimdi sonuç yayınlarındaki soru, sonuç yayınlarındaki Şimdi birinciye bakalım. Px eşittir x kare eksi üç x artı dört. Kabul mü? Şimdi bana şunu söyleyin. X'in üzerindeki kaç? iki. X'in üzerindeki kaç? bir. Doğal sayı, doğal sayı. dört de normal bir sayı olduğu için artık orada x olmadığı için ve polinomlarda sabit sayı barındırdığı için px ne oldu? Polinom oldu. Qx'e geliyorum. Kök üç bir sayı. Eksi bir bir sayı. Hani x ile alakalı olmasın. Herhangi bir sayı da nedir bizim için? Polinomdur. Geldim. Gençler x'in üzerinde ne var? iki var. X'in üzerinde iki, iki doğal sayı polinom. Ama x'in üzerindeki ne? Eksi iki. Eksi iki doğal sayı olmadığından, tamam mı? Bu polinom değildir. Geliyorum. X'in üzerinde ne var? iki var. iki doğal sayı. Şurada kök x var. Kök x'e dikkat edin gençlik. Bura bir. Bir de gözükmeyen ne var? iki var. X üzeri bir bölü iki oldu mu? X'in üzerindeki bir bölü iki nedir gençlik? Doğal sayı değildir. Doğal sayı olmadığı için, tamam mı? Bu da polinom değildir. X'in üzerinde ne var? üç. Doğal sayı. X'in üzerinde ne var? iki. Doğal sayı. Doğal sayı olduğu için bu da nedir? Polinomdur. Hangileri polinomdur dediği için bir, iki ve beştir. Diğer soruya geçelim. Şimdi bakın aşağıda verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri polinomdur? Gençler x'in üzerinde ne var? altı. Doğal sayı polinomdur. E, polinomlarda sabit sayımız var. Bir sıkıntımız yok. O zaman A şıkkı polinomdur. B'ye gelelim. Bakın bura önemli. Sakın ha x'in üzerinde iki var demeyin. Bütün x'ler yukarıda olmak zorunda. Ben bir bölü x kareyi yukarıya x üzeri eksi iki diye geçirdim mi? Geçti. Eksi iki. Şimdi x'in üzerindeki sayı ne gençlik? Negatif. Yani eksi iki. Doğal sayı değil. Doğal sayı olmadığından bu polinom değildir. Bakalım C. iki kök x gençlik. Eksi bir. X'in üzerinde bir var. Şurada gözükmeyen iki var. Dışarıya nasıl çıkar? bir bölü iki. bir bölü iki eleman değildir doğal sayı. Yani bir bölü iki doğal sayı olmadığı için bu da polinom değildir. iki kök, iki kök üç x gençlik. X'in üzerinde ne var? bir var. O doğal sayı mıdır? Evet. O zaman bu ifade polinomdur. Önünde iki kök üç olmuş, iki kök beş olmuş, sonunda eksi bir olmuş, dört olmuş. Hiçbir önemi yok. Polinomdur. Bugünlük bu kadar gençler.